Mustafa Kemal Allah'ı da nizamını da reddetmiş. Onun arkasından bu çıkmış. Mektep kitapları böyle beyanlarla doludur. Şimdi biz de onun fikirlerini reddediyoruz. Kanun hakareti suç sayıyor. Ben hakaret etmiyorum. Ama bütünüyle karşı, bütünüyle karşıyım, iftihar ederim karşı. Elhamdülillah bir profesör duydum. Atatürkçü müsün denilince böyle denilmesine bana hakaret sayılır. Alkışlamak geldi içimden. Yeter ya. İnanan inanmayan ilahlaştırıyor. Yeter ya, bıktık. Bir sopayı eğri bulsan düzeltmekle düzelmez. Aksini eğeceksin. Ah, kanun olmasa ben bu sopayı nasıl aksine bükerim bilseniz. Bütün Kemalistlerin bilgisi toplansa benim bilgimin zekatı kadar olmaz. Hiçbir şeyde iddialı değilim. Bir ömür bu adamla uğraştım. Bir ömür bu batılla uğraştım.